Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doyalam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Arena oynayacağız. Arkadaşlar e, dün attığım videoda yani dün attığım videoda bir tane yeni sunucu açtım diye bir tane video atmıştım. O sunucu I P şeyini yanlış koymuşum. Yani yanlış değil de e, arkadaşımın şeyini, arkadaşımın Discord sunucusunu koymuşum yanlışlıkla. Yani bayağı kişi, beş altı kişi geldi de yani teşekkürler ama o benim değil mi? O benim değildi. Bu videonun açıklamasına koyduğum link arkadaşlar benim sunucumun gerçek linki arkadaşlar. Özür dilerim yani. O, yani yanlışlıkla başka şey koymuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani gelirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama açıklamada arkadaşlar linki var. Çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar dün dediğim videoda vardı. Zaten anlattım. Yani bu videoda da anlatayım. Arkadaşlar e, çekilişe katılmak için arkadaşlar bana özelden şey yapmanız lazım. Neydi? Özelden bana e, kanalıma abone olduğunuzun bir fotosunu atmanız lazım. Bunu yaparsanız e, çekilişe katılırsınız. Bir de Discord'umuza gelmeniz lazım arkadaşlar. Gelirseniz rastgele birine üst yetkili vereceğim arkadaşlar. Üst yetkili vereceğim arkadaşlar. Yani gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Adamlar şimdi nerede? Ya tüh. Bir de arkadaşlar e, Discord'uma gelip de bana yazabilirsiniz yani. Yani nasıl diyeyim, sunucuda bir sürü şeyler var. İsmi neydi? Botlar falan var. Sohbet bir tane bot var. Kolket neydi? Joltex diye bir tane bot var. Onunla sohbet edebilirsiniz. Yani başına Joltex yazıp merhaba ne yapıyorsun falan deyip konuşabilirsiniz. O şeyi ekledim arkadaşlar. Yani onunla sohbet edebilirsiniz. Ee, bu açıklamaya koyduğum linkten katılabilirsiniz. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Ee, şimdi ya adam oradan pus neyle vuruyorsa. Dur oğlum. Yallah. Ya çaldılar. Ben de onlarınkini çalarım.
Arkadaşlar bir de bir tane video yapacağım yani her zaman e, neydi, Babi on beş kırk beşin hareketlerini göstereceğim. Yani Babi on beş kırk beş kim diyenler olabilir. Babi on beş kırk beş arkadaşlar, Boralo izleyenler bilir arkadaşlar. Boralo'da Babi on beş kırk beşte şey ismi neydi? Boralo el hareketi yaparak her şeyi, yani örs düşürüyorlar, T N T patlama, işte toprak kollar falan. Onların hepsini yapacağım arkadaşlar. Yani onların kodlarını koyacağım Discord'uma ama e, bir iki gün sonra, hatta videosu da kanalıma, kanalıma gelecek.
Killing spree for the blue team!
Yani Discord'uma gelip de bana özelden abi şu kodu bana verir misin falan diyebilirsiniz ama sadece bir tane kod yani, onu söyleyeyim. Yani kaç tane diyeyim, beş tane abi beş tane bana kod verir misin falan demek yasak arkadaşlar. Aslında diyebilirsiniz, bir şey olmaz ama demeyin yani. Çünkü çok fazla kişi bana yazabilir. O yüzden sizinkini belki bakamayabilirim ya da kod biterse ben de şey yapamayabilirim. Arkadaki vurdu, iyi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Mermisini bitireyim. Aa, elde tava var. Yandık.
Cover me. Kill.
Ha, tava var şimdi, ne yapacaksınız?
Blue team
Ağlama. Ağlama şimdi. Ağlama ağlama ağlama. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. on sekiz killimiz var. Asist on bir. Helal bize. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada Discord'umun linki var. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.